Hayırdır vesilesi, bahtiyar oldum deme mahvur beni, beni yollarda bul baba, yolları benim evimdi. Ölüm her gece kolları bizi ne değil.
Geri döneceğiz elbet bir gün.
Gayrı bu derdim benim, bahtiyar oldum deme mahvur beni, beni yollarda bul baba, yolları benim evimdi. Ölüm her gece kolları bizi ne değil.
Seni göreceğiz elbet bir gün.
Kim kaldıracak seni öldüğünde mi? Soğukta sokakta gördüm seni. Anlatmak istersen buyur otur soframıza bizden gibi. Dostum seninle gelmez miyim? Veda cümlesidir özlem dediğin. Ses vermedik ama gözler dedi. Geleceğiz ama yine de söz vermeyin. Açtığın yaraları kapat da gel. İçimde fırtına baharda sen. Düşün de aklına gelenlerle hiç unutma bitmez engebeler. Hasretim sana bir yaklaşsana. Canımdan öteydi dostum falan. Bir yol uğruna koştuk baya. Yine düştük boşluklara. Bırak öyle yansın. Olan oldu zaten biz de kandık. El sallayanlara hep yol açtık. Gidenler gitsin sen bekle artık. Hani nerede kaldık? Kör kurşuna bile sevdalandık. Biz söndük bir de dağlar yansın. Ya da mahalleme karlar yağsın.
Hayırdır vesilesi, bahtiyar oldum deme mahvur beni, beni yollarda bul baba, yolları benim evimdi. Ölüm her gece kolları bizi ne değil.
Geri döneceğiz elbet bir gün.
Gayrı bu derdim benim, bahtiyar oldum deme mahvur beni, beni yollarda bul baba, yolları benim evimdi. Ölüm her gece kolları bizi ne değil.
Seni göreceğiz elbet bir gün. Söz vermedik ama elbet bir gün.
Gayrı bu derdim benim, bahtiyar oldum deme mahvur beni, beni yollarda bul baba, yolları benim evimdi. Ölüm her gece kolları bizi ne değil.
Seni göreceğiz elbet bir gün.
Kolay gelsin şampiyon.
Eyvallah.
Radko maçının sözleşmesi hazırlandı. Onunla beraber bazı muvaffakatnameleri de imzalaman gerekiyor.
Tamam. Duş alayım çıkalım hadi.
Senin ne işin var burada?
Aa, siz hastalarınızı böyle mi karşılıyorsunuz doktor hanım? Sıradaki hastanız benim.
Telefonlarıma çıkmıyorsun. Ben de kalbimdeki geçmeyen şu acıyı bir gör istedim doktor hanım. İlacı sende.
Tansel defol git buradan yoksa güvenliği çağırırım.
Anlaşıldı. Sadece aşkımıza değil, Hipokrat yeminine de ihanet edeceksin. Çok önemli bir konu hakkında konuşup gideceğim hemen Suna. Merak etme, fazla vaktini almayacağım.
Ha Kerem. La Kerem! Nereye gidiyorsun lan sen böyle acele acele?
Ya abi bir işim var. Halledip geleceğim hemen.
Ne işin var oğlum senin? Ha? Ne işin var? Bana bak. Tansel'in yanına falan gitmiyorsun değil mi? Bak böyle dımdızlak gidilmez onun yanına. Katlarlar orada seni.
Yahu yok be abi. Başka bir mesele var.
Ulan Rich Rich. Senin hayatında bundan önemli meselen var lan. Bak ben etraflıca düşündüm. Bu mevzu büyük. Biz bu işi beraber halledemeyiz. Anlatalım. Yaman Hoca'ya anlatalım. Zafer'e anlatalım.
Olur abi.
Heh.
Gel gidelim. Savaş çıksın ama sonra.
Savaş çıkar.
Ya.
Ama bu türlü de ben okkanın altına gideceğim. Ya demezler mi sen mevzuyu biliyordun, niye bize anlatmadın? Ha? Yine Tansel'e mi yanlıyorsun diye. Mevzu büyük mevzu oğlum. Bu işin altından biz sen ben iki kafa bir de Nesli bacım. Üçlüye bak.
Abi bak senden bir şey rica edeceğim. Uzatma şu meseleyi ya. Bir iyilik yaptın eyvallah. Ama abi gerisini kurcalama. Ben halledeceğim.
Ya.
Kadri abi. Bak kimseye söylemek yok tamam mı? Söz ver. İyi. Hadi ben kaçıyorum abi acelem var.
Artist. Hareketlere bak ya. Oyun zannediyor bu işleri. Film çekiyor sanki.
Son zamanlarda çok yıprandık. İhanetler, yalanlar, şantajlar.
Bunların hepsini unutmak, geçmişte olanların hepsini geride bırakmak istiyorum. Tabii bunu senin ve Kerem'in de istemesi lazım.
Tansel ne söyleyeceksen çabuk söyle. Az vaktim var hadi.
Silahı yok edeceğim. Hepsini geride bırakacağım. Siz de Necdet'in ölümüyle ilgili araştırmaları geride bırakacaksınız. Hepimiz hayatımıza hiçbir şey olmamış gibi devam edeceğiz. Sonucundaysa
Bunun sonucunda sana asla geri dönmem.
bana döneceğin günü iple çekiyorum Suna. Ama sonucunda isteyeceğim şey bu değil.
Neymiş peki?
Kerem'i ikna edeceksin. Tekrar benim sporcum olacak.